Dik dur, sağlam dur. Osotogari şu arkadaşlar. Uchi Mata arkana dön. Uchi Mata şu.
Para.
Pozisyon aynı pozisyon. Dönüyorsun.
Çok yaşa.
Osotogari iki bacağın küçük detaylar var. Biraz ayak şurada olabilir. Fakat ikisinde de prensip tahterevalli prensibi. Arkadaşım şu ayağını havaya kaldır. Heh. Şimdi tahterevallide ne yapıyoruz? Bir tarafa bir ağırlık binince öbür taraf havaya kalkıyor. Prensip bu. Tahterevalli prensibi. Şayet arkadaşım Uchi Mata yapıyorsa baş aşağı inecek, ayak yukarıya kalkacak, düşürme buradan olacak. Şayet osotogari yapıyorsa yine aynı şekilde baş aşağı iniyor, ayak havaya kalkıyor. Kaldır ayağı havaya. Yavaş ve kaldır. Ver şu ayağını. Kaldır ayağı. Prensip bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir, osotogari dedik. İki, Uchi Mata. Bacak savurma. Vücut pozisyonu aynı. Prensip olarak yapacağımız şey bu. Şimdi küçük bir egzersiz yapacağız. Uchimata'da bacağı iyi kullanabilmek için. Arkadaşımın elinden tutuyorum. Ben sağdan Uchi Mata yapıyorum. Arkadaşım da sağdan Uchi Mata yapıyor.
Aynen.
Fakat girerken ellerimizi bırakıyoruz, kolları kilitliyoruz.
Çapraz kollar arkadaşlar. İkisi de sağ kol, evet, çapraz kol.
Sağ kollar. Sağ kol.
Anladım ben.
Yani mümkün olduğu kadar üst kaldırmaya, dengeli kaldırmaya çalışın.
Kafa aşağı giderken sağ ayaklar yukarı doğru.
Koyabilirsin, eli yere koyabilirsin.
Mate.
Ve hemen arkasından aynı pozisyonda Uchi Mata. Lütfen herkes eşini alsın.